Esma. Abi ya.
Yazıyor.
Karnesi de çok başarılı bunun. Karnesinin fotoğrafını... Tamam tamam bak. Aa, mis gibidir benim kızım. Çok temizdir.
Tamam kızım. Bir şey yapmıyor kızım, bir şey yapmıyor.
Yemiyor sana bir şey demiyor. Bir şey yemiyor.
Tamam abi kızım.
Tamam tamam. Sana bir şey yapmaz o. Seni çok seviyor kızım. Cici kız diyor kızım. Şöyle dursun kızım. Ne kadar şirin çıkmış kız.
Sen neler söyleyeceksin? Annen rahatsız, siz de burada duruyorsunuz dedenizin yanında. Okuyorsun da.
Zorlamayın, konuşamayacak herhalde. Tamam ağlama kızım.
Ağlama ağlama.
Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam ya. Tamam abim bir şey demedi. Tamam kızım. Tamam. Anneniz iyi olacak kızım. İyi olacak inşallah. Gene sizin işinize gelecek. <clears throat> Ağlama yavrum. Yavrum tamam.
Tamam bir tanem. Gelinim işte rahatsız. İstanbul'dalar. Kasım'ın birinden beri. Tedavi olmak için oralarda uğraşıyorlar.
Ne rahatsızlığı var?
Kolon kanseri dediler.
Hı hı.
3 tane de evlat da biz de şu anda bakıyoruz. Bir tane de yaşlı annem var. Kısacası işte hayatımız böyle devam ediyor.
Peki zorlanıyor musunuz çocuklara bakarken? Yani biri okuyor sanırım.
Biri okuyor. Dersleri de çok başarılı. Ondan sonra <clears throat> iki tanesi de yanımızda gitmiyor okula.
Hı hı.
Valla eş dostun sayesinde uğraşıyoruz yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İlgilenen yetkililerden de yardımlarını bekliyoruz.
Peki gelininizin rahatsızlığı sanırım oğlunuz işten ayrılmış değil mi?
Zaten işte değildi.
Hı hı.
Ondan sonra tedavisi için de çıkan işlere de gidemedi. Çünkü peşinde kim dolaşacak ondan başka.
Hı hı.
Eşinin peşinde dolaşırken çıkan işlere de gidemedi yani.
Peki anne baba ne zamandır yok evde şu anda?
Kasım 1'den beri yok.
Tedavi için İstanbul'da.
Ya da İstanbul'dalar.
Hı hı. Ameliyat olacak sanırım önümüzdeki günlerde.
Evet. Ayın 10'una bir bakalım yatma şeysi vermiş doktor. Şimdi biraz önce telefonla konuştuk.
Hı hı.
İyi olmasını bekliyoruz.
Evet.
İşte 3 tane çocuğun inşallah Allah'ım çocuklarına bağışlar. Genç olması için üzülüyorum yani. Ondan sonra bir de bu çocukların annelerin üzerine çok düşmeleri gerçekten yani insanı parçalıyor yani.